Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün tereyağlı nefis kelebek makarna yaptım. Bir de yanına uzun süredir yapmadığım vitamin deposu havuç salatası yaptım. Zeytinli, nefis zeytinyağlı limonlu havuç salatası. Sizlere de güzel bir fikir olsun. Yapan herkese şifa olsun. Çok sevdiğimiz nefis havuç mezesi. Bir de limon ve tuzunu iyice içine koyup karıştırınca zeytinle de süsleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Tereyağlı makarnanın yanına giden sade bir salata, hem bol vitaminli hem de limon ekşisi ve zeytinyağı ve zeytinle harika bir uyum oluyor. Afiyetle şifalı olsun. Unutmayın, Evde Yemek kanalına gelerek videoyu sonuna kadar izleyip abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.